Selam, ben Kıvanç Ökten. Dün Baran Kalaycı'nın Uğur Utku Sezer ile yaptığı röportaja denk geldim. Baran, Mayıs ayı başında amatör olimpiya yarışması için gittiği Orlando'da tanıştığı ve kendisi de yarışmacı olan Peru asıllı kız arkadaşıyla birlikte yaşamak üzere A B D'nin Florida eyaletindeki Fort Lauderdale şehrine taşınıyormuş. Hedefi yeni evine yerleşir yerleşmez hazırlıklara başlayıp arka arkaya yarışmalara girerek bu sene içinde mutlaka I F B B Pro Kart almak ve en geç otuz yaşında mister Olympia podyumuna çıkmakmış. Kendisinin de videoda dediği gibi Türkiye'den sürekli Amerika'ya gidip gelerek böyle bir kariyer yapmak hem çok yorucu hem de çok masraflı. O yüzden imkan varsa ve sürekli burada bulunmanı gerektiren sorumlulukların yoksa en güzeli fitness sektörünün ana vatanında yaşayıp hayallerinin peşinde koşmak. Beyin göçüne alışmıştık, şimdi bir de kas göçü başladı. Sporcular birer birer memleketten gidiyorlar. on bir Nisan'da Moskova'da yapılacak olan N P C Worldwide Rusya yarışmasına katılacak bir diğer sporcumuz da Çetin Köroğlu. Verilecek dokuz pro karttan birini Trabzon'a getirebilmek için hazırlıklarına devam eden Çetin, iki bin on sekiz yılının Mart ayında yapılan Türkiye Şampiyonası'nda bir yetmiş üç altı atletik fizik şampiyonu olmuş. Kendisine başarılar diliyorum. Yarışmadan sonra sonuçları da paylaşacağım. Bu arada Trabzon adeta bir men's fizik sporcusu fabrikası gibi çalışıyor. Çetin, iki hafta sonra aynı podyumu paylaşacağı Furkan Er ve birkaç gün önce İngiltere'ye yerleşen Muhammet Kodalak. Genler kuvvetli maşallah. Callum Von Moger geçenlerde paylaştığı ve iki bin on sekizde sakatladığı sağ bacağının sol bacağına göre çok daha hacimsiz gözüktüğü squat videosunun altındaki yorumları okumuş olacak ki bu eşitsizliği gidermek için nasıl çalıştığını paylaşma gereği hissetmiş. İki günde bir geride olan tarafla leg extension'da yedi set yirmi otuz yavaş konsantre tekrar yaptığını söyleyen Callum, en sonda zayıflıklarından korkamazsın, onları yenmek istiyorsan göstermek zorundasın notuyla kamera karşısına geçip poz vermiş. Callum'u severim ama bu paylaşımı görünce Avustralyalı sporcunun I F B B Pro Lig'in en çekişmeli kategorilerinden biri haline gelen ve sürekli yeni genç yeteneklerin ortaya çıktığı klasik fizikte işinin bayağı zor olduğunu daha iyi anladım. Klasik fiziğin yeni yeteneklerinden biri de Rus I F B B Pro Dimitri Vorotinchev. iki bin on sekiz yılında Polonya'nın Varşova şehrinde düzenlenen Burneika Spor Festivali'nin overall şampiyonu olarak I F B B Pro kartını kazanan Dimitri, iki bin on dokuz San Antonio Pro'da ikinci olmuş, son yarışması iki bin yirmi Europa Pro'da ise ilk on beşe girememiş. Güncel ağırlığı yüz altı kilogram olan ve yeni sezon için hazırlıklarına devam eden Dimitri, ince beli ve geniş kanatlarıyla klasik fizik kategorisi için yaratılmış bir üst vücuda sahip ama maalesef quadricepsleri için aynı cümleyi kurmak mümkün değil. Her sporcunun mutlaka bir zayıf noktası var ve Chris Bumstead bize geçen sene bu zayıflıkların güçlü hale getirilebileceğini gösterdi.
Chris'in sırtı için yaptığını Dimitri ön bacakları için yapabilirse ben kendisinin mister Olympia'da ilk altıyı zorlayacak kadar yükselebileceğini düşünüyorum. Craig Swoll Instagram kanalı Pumping Iron filminden alınan görüntülerle oluşturulan bu videonun altına kırk beş sene içinde Arnold'un göğüs kaslarından daha iyisini inşa edecek biri çıkmasını beklerdim ama olmadı yorumunu yapmış. O zaman günün sorusu şu olsun. Sizce kendisinin son kez podyuma çıktığı bin dokuz yüz seksen yılından bugüne kadar olan sürede en iyi göğüs gelişimini sergileyen vücutçu kimdi? Eminim çoğunuzun yazacağı isim sarı saçlı ve Avrupalı birine ait olacak. Ben oyumu genişliği, hacmi, doluluğu ve detayı sebebiyle Ronnie Coleman'dan yana kullanacağım. Yanıtlarınızı bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.